Allah Allah.
Oğlum basamıyorum ayağımı.
Sen basma, omzunu kaldır.
Tamam gel abi gel sen gel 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 kardeşim. Gel.
Sen var ya Ah- Ahmet'le Kerim'in omuzlayın.
Yükünü alın adamın, yükünü alın, omuzlara git, yükünü al adamın.
Omuz ha gir gir omuz.
Gir, gir benim abi. Hah.
Tamam.
Hah, hadi abi.
Kaldırın siz hafifçe yukarıya.
Hah.
Yavaş, o adam ne derse onu yapın.
Dur dur dur, beni asılmayın.
Tamam.
Beni asıldınız mı
Tamam.
Hah, hah.
gidiyorum.
Sen geleceksin
Asma sen
Benim
ağır ağır.
gelecek
Hah, tamam
gitmem lazım.
Mehmet.
tamam gel. Azıcık al.
Me
Benim gitmem lazım.
Kemerinden tutayım sen ben seni.
Mehmet ne derse onu yapın. Mehmet ne derse o.
Ben senin kemerinden tutayım. Olur mu?
Hadi.
Hah. Hah.
Ayağını yavaş at. Yavaş bırak yere.
Dur birader, dur dur.
Şu kemerinden tutayım ben seni. Dur. Kemerinden kaldırayım abi ben seni.
Dur bakalım.
Hah, git. Ahmet giderken git. Giderken git. Giderken git.
Hah, şöyle kaldırayım.
Giderken git.
Hah. Efendim. Aleykümselam. Evet abi. Abi ben şu anda e, hasta getirdim de bel fıtığı şeydi.
Tutun abi oraya. Tutun.
E, şey yapayım, işimiz bitsin de geleyim abi. Dikiver.
Şu kapı açılır mı?
Abi iki de bitmedi, koluna girdim.
Aç, aç, açarız.
Bak abimin bel fıtığından tutuldu.
Bunlara tuhaf geliyor birader şimdi bu.
Dayı sen bir şey dememe gerek yok.
Sağlık ki sağ, sağlık gibisi yok değil mi?
Ya ben ölüyorum, yemin ederim ölüyorum ben.
Nasıl yapacağız bu halde abi? Ha.
Tamam abi, halledeceğiz.
Abi.
Nasılsın hocam?
Vallahi çok iyi.
İlk durum var gayet. Şimdi arabaya inip binebilirsin.
Binerim.
Ama ikinci seansa bir daha gelmen lazım.
Tamam.
Allah. Hocam nasılsın?
Vallahi çok şükür abi. Allah razı olsun.
İyisin. Amin cümlemizin.
Eline koluna sağlık.
Allah razı olsun.
Bu belayı çekenlere herkese tavsiye ederim abi. Adres belli. Bozkır Alper Yıldırım.
Allah razı olsun. Şu an her, her ufak bir ağrı, sızı çekme.
Yok abi. Yok Allah'a şükür çok iyiyim abi.
Şu an eve yürüyerek gidebilirsin. Arabaya geçtik artık.
Gideceğiz.
Gide, arabaya git geç.
Arabayla, arabayı bırakacağız abi. Yürüyerek varacağız. Dünya varmış ya. İlk şeyden çok rahat.
Biz besir olduk Allah'a şükür.
Eyvallah abi. Allah razı olsun. Allah razı olsun abi. Daha rahat.
Tabii fark etti değil mi?
Daha rahatım abi. Çok rahat.
İkinciye, ikinciye gelmen lazım dedik hocam. Yarın çok çok bayıldı. Yarın istediğin işi yap artık.
Eyvallah abi.
Gidiyorsun, gidiyorsun mu hocam?
Gideyim gayrı değil mi?
İş bitti gayrı, güle güle.
Eyvallah abi.
<laughs> Hadi bakayım.